Türkiye'nin Doblo ailesi, Doblo Team. <laughs> Çok iyi. Abi her markanın team'i var yani. Arkadaşlar cümleten selamun aleyküm. Kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız çok şükür iyiyim. Hava kara bulutlu, kapalı. Bugün cumartesi günü ben işe doğru geçiyorum. Saat 10.30, 12 saatlik bir süreç çalışacağız. Ekmek parası kazanalım, yaşayalım. Bak o araba oraya koymuş mesela. Bak kamyon geçmeye çalışıyor, zorlanıyor. Yazık, günah yani. Cezasız, kazasız, belasız bir motovlog videosu olsun. Çok fazla adrenalin, cezadır falandır. Hiç uğraşamam. Yiyemem de. Yoksa bütçemizden açık veriyoruz arkadaşlar yıl sonu. Sermayeden. <laughs> Çok uzun zaman oldu sabahlara motoru çıkartmayalı. Özlemişim ama şansımıza da kara bulutlu oldu. Sıkıntı yok. Yağmur yağmasın da işe gidene kadar. Hiç hava durumuna da bakmadım vallahi. Dın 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 dın. Öf. Ya sen sabah shifter'ı mısın be kardeşim? Sabah sabah. Ya sen ne yapıyorsun ya? Ya bak bakan bir daha bakıyor. Bak bir şey söyleyeyim mi? Bak sağa sola böyle bakıyorum göz ucuyla. Abi millet sesin nereden geldiğini duymaya çalışıyor. Bak bak. İnliyor ya, kükrüyor maşallah. Kornaya basalım da yolu açalım. Bak bak bak.
İşte MT-09'lar orijinali maalesef şeyle gelmiyor beraber. Aşağıya shifter'la gelmiyor, yukarı sadece. Bilginiz olsun arkadaşlar. Geçenlerde bir video çekmiştim, böyle gidiyorum. Böyle bir video vardı işte. Otomatik mi diyor. Dedim yok kardeşim, shifter. Şehir içinde standart TCS 1'de kullanıyorum arkadaşlar. Ne çok fazla gaz açık ne de çok kapalı. A'da çok fazla açık, gaza getiriyor. Havaya bak ya. Çok fena kapandı bir anda. Ama bak, gazı kestikten sonra hafiften shifter'ı direkt verince çok güzel bir ses çıkıyor. Bak deneyelim. Bak gazı veriyorum. Shifter'ı tam çekeceğim. Bak gazı kestim. Bak bak. Abi fena baba bak. Abo baba. Bir anda trafik durdu bak, gördün mü? Dün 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 dün. O plaka düşer lan. Abo trafik bayağı kilit ha. O bak. Yol bayağı sıkıntılı bu en sağ. Oo bak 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 bak, millet geri geri gidiyor vallahi. Allah Allah. O kadar mı diyorsunuz yani? Dayı tamam, vatan kapalı. Bari sağ taraf açık olsun ya. Çocuğum senin sol aynan yok mu çocuğum?
Vallahi ben polis olsam var ya, çok şeyden yazardım. Bak çünkü plakası ikisi vidalı ve yamuk. Sorumsuzluk. Sinyal biri üste bakıyor, biri aşağıya bakıyor. Sol aynası yok. Sonra vicdanım el vermezdi. Bunları düzelt derdim, hadi geç derdim. Ama var ya, trafikçi Şahin olsam yakalamadığım sanmıyorum ya. Bak ambulans var, yazık günah abi, yol verin ya. Bu son zamanlarda arkadaşlar şu an önümdeki cross böyle Instagram, YouTube olsun böyle karşıma çıkıyor. Abi bu bazı crosslar var, çok güzel ya. Çok hoşuma gitmeye başladı. Ama işte şehir içinde bu motorlar hem de kullanılır mı yani aynı zamanda? Yoksa sadece dağ bayır mı? Çünkü İstanbul'dayız, öyle dağ bayır için uzak. Oo, manzaraya bak, manzaraya. Vallahi var ya, ben bunu her sene 2-3 defa karşılaşıyorum. 30 Ağustos Zafer Bayramı oluyor. <laughs> Trafikçi Şahinler sesi duysun. <laughs> Duymuşlardır. Abo. Üf. Bak bak bak. Abi bütün Şahinler orada. Sıkıntı yok. <laughs> Beni yakalayana da derim ki abi sen korteje katılmadın mı? <laughs> Of. Çok tadında oldu. Çok tadında, çok. Çok tadında oldu abi, çok. Bu MT-09SP'den bir konuda şikayetçiyim. TCS kapanmıyor. Yani yolda giderken ya da boşalırken kapanmıyor direkt. İlla durman lazım TCS'yi kapatman için. Bir o var, belki de güvenlik önlemidir, o da olabilir. Ama şimdi bu motor da tekerci motor, yani adı çıkmış. Şimdi onun içinde böyle bir yazılımsal bir süreç olsa, yazılımsal bir şey olsa güzel olabilir. Bu da çok sıradan bir video oldu ya. Bilmiyorum, belki atarım, belki atmam. Bir tek sadece yol çekildi. Yolu çektim. Atsam mı atmasam mı diye bazen düşünüyorum.
Üf. Üf diyorum, başka hiçbir şey demiyorum abi. Ulan o ses neydi o ses? İmansız. Tövbe estağfurullah. Bak bu yolu var ya, çok aşırı derece gasp ediyorlar. Selam verdi motorcu dostu seni. Dayı koşuyor. Oo mis gibi. Vallahi çok güzel koktu. Bak. Bir ara bir trafikçi beni bu sağ köşede durdurmuştu. Hakkımı ona helal etmemiştim. Bana haksız yere ceza yazmıştı. Orijinal egzozum vardı. Napoli Antika. Dayı duydun tabii sesi dayı. Bakarsın 360 derece. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Çok sıradan oldu da yapacak bir şey yok.